Arkadaşlar, erkek pantolon ölçüsü. Şimdi hep beraber sizinle bir erkek pantolonu çalışacağız. Öncelikle kumaşın düzlüğünü alıyoruz. Daha sonra mezurumuzu düzlediğimiz yerden başlatıyoruz. Baseni baza alıp basenimiz bizim altmıştı. Yarısı otuz. otuzdan iki santim düşürüp yirmi sekiz yapacağız. Diz yüksekliği o da altmış idi. Boy kemer altı yüz beş idi. beş santimde kurma payı yüz on. Şimdi tekrar bu çizgiyi düz bir şekilde bir miktar çiziyoruz. Şimdi kumaş kenarına birazcık çizgi çiziyoruz. Daha sonra basenimiz altmış idi. altmışın yarısı otuz. Evet arkadaşlar. otuzu dörde bölüyoruz. otuz, on beş, yedi buçuk. yedi buçuk santim bizim burada ön ağımız var. bir buçuk santim bolluk payı veriyoruz. yirmi sekiz hep beraber yirmi sekizin tövbe otuz sekiz, otuz sekizin yarısı on dokuz. Hatta şunu şöyle yaparız. Pantolonun ortasını burada buluruz. Evet, dediğim gibi on dokuz. on dokuz. on dokuz ve on dokuz. Şimdi biz burada pantolonun ortasını, yani ütü gelecek yeri bulduk. Bu ütü çizgisini birleştiriyoruz. Paçamız on yedi idi. Biz bunu tekrar net on yedi çalışacağız. on yedinin yarısı e, sekiz, sekiz, on altı, sekiz buçuk. sekiz, sekiz buçukta on yedi yapar. Dizimiz yirmi beş, yarısı on iki buçuk. Sağ on iki buçuk, sola yirmi beş yapar. Şimdi bu çizgileri birleştiriyoruz. Önce dizden paçaya olan kısmı, daha sonra dizle basene gelecek olan kısmı, Sonra eğri cetvelimizle A ile dizi birleştiriyoruz. Şimdi burada bolluk payımız bizim altı santim. Belimiz ne kadarmış? Bel elli beş. elli beşin yarısı yirmi yedi buçuk. Öncelikle burası on iki buçuk. on iki buçuktan bir buçuktan düşürüyoruz. on bir. elli beş. elli beşin yarısı yirmi yedi buçuk. Buradan da yirmi yedi buçuk vuruyoruz. iki santim dikiş payı yirmi dokuz yapıyor burası. Evet. Şimdi burada beş santim yan dikiş cep gelecek şekilde on altı santim, on yedi, on sekiz santimde uzunluğu, cep uzunluğu on yedi on sekiz santim yeterli zaten. Şimdi ön patleti çiziyoruz. Daha sonra burada ovalimizi veriyoruz. Evet. Ön ağdan iki santim düşürüp bunu daha sonra keseceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kesme başlayalım. Şimdi direklerimize çıtlatıyoruz. Çıtlar bize çalışırken dikerken lazım olacak. Evet arkadaşlar, önümüz bitti. Şimdi arkasını çizeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi pantolonun ön kısmını kumaşımıza yerleştiriyoruz. Düz boy ipini bulacağız. yirmi santim. yirmi santim olacak. Evet. yirmi buçuk. Tamamdır. Şimdi bu çizgilerimizi bir miktar uzatıyoruz. Her tarafına ikişer santim pay veriyoruz. Daha sonra bunları birleştiriyoruz. Arkası öne göre çok kolay, çok basit. Önü güzel çizip kestikten sonra arkası daha güzel arkasından gelecek zaten. Aynı hizada. Evet. Şimdi bizim ön ağımız yedi buçuktu. bir santim fazlalık veriyoruz. sekiz buçuk santim. Şurayı çiziyoruz. Şu önü yirmi dört, otuz dört geliyor. bir santim eksiği otuz üç santim gelecek. Evet. Daha sonra eğri cetvelimizle Arka ağını çiziyoruz. beş santim arkaya yükseklik verip kemerimiz elli beş idi. Yarısı yirmi yedi buçuk. yirmi yedi buçuk, üç santim pens payı, otuz buçuk. Buradan biz otuz buçuğumuz otuz bir yapalım. dört santim de pay veriyoruz. Daha sonra bunları birleştiriyoruz. Burası da pens olacak. Arka ağı çizerken tabii ki bolluk payı verdiğimiz yerden çiziyoruz. Evet. Eğer bu cetveliniz varsa bu cetvelinizde de arka oyuğunu çizebilirsiniz. Eğer yoksa da el yordamımızla şuradan güzel bir oyuk verebiliriz. Evet. Şimdi tekrar kesmeye başlayalım. Arkası bu kadar zaten. Evet arkadaşlar. Kesimi bitti. Şimdi tekrar öne attığımız gibi arka tarafa da çıtlatıyoruz. Çünkü bunlar dikerken karşılaşması lazım, çakışması lazım. Eğer çıt çıta uymazsa pantolon döner. Hiç hoş görüntü olmaz. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra ön düşüklüğüne. Evet. Bu ütü çizimi, bu da yan çıtı. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Kesebiliriz.